SolidCam'de CAM yaparken atlamamanız gereken ve bir kural olarak hafızanıza yazmanız gereken bir unsur var. Bu nedir? Bir parçaya CAM yaparken sizin hatalı iş yapmamanız için şu sırayı takip etmeniz gerekiyor. Nedir bu sıra? Mesela 2,5 eksende olsun, 3 eksende olsun, 4 veya 5 eksende olsun, mantık hep aynıdır. Mesela açıyorum 2,5 eksenden bir tane komut, profil komutu. Bu komuta girdiğim zaman yapmam gereken hep şuradaki işlem sırasını takip etmek. Şuradaki sıralama var ya arkadaşlar. İlk önce geometri seçmem gerekiyormuş. Yani takım nerede çalışacak? Sonra hangi çapta, hangi boyda takım çalışacak? Sonra bu takımın Z seviyesi ne olacak veya başladığı nokta ve bittiği nokta ne olacak? Sonra bu takımın çalışma prensibi, yani sağdan mı, soldan mı, işte ne bileyim önden mi, arkadan mı, nereden başlayacağı ve parçaya nasıl yaklaşacağı veya nasıl çıkacağı. Daha sonra varsa dördüncü ekseniniz, bu dördüncü eksendeki hareketler, varsa postunuzdaki ayarlar, operatöre notlar bırakırsınız. Hep yapmanız gereken hangi komut olursa olsun, SolidCam'in içerisinde hangi komutu kullanırsanız kullanın, sürekli buradaki sıralamayı takip edeceksiniz. Yani şunu yapamazsınız. Ben geometriyi seçmeden geçeyim, işte seviyelere geleyim, işte de ben şunları belirleyeyim, sağ sol olsun, sonra bağlantılara geleyim, işte ne bileyim teğet yaklaşsın, teğette çıkışla aynı olsun ve hesapla dediğin zaman diyecek ki geometri seçilmedi. Neden? Çünkü ben geometriden başlamadım. Sonra geometri seçtiniz diyelim. Geldi, hatta gelip bir tane geometri seçelim. Şurası olsun geometrimiz. Okey, tamam. Sonra takımı atlıyorum. Direkt seviyelere geldim. Dedim ki takım, işin üstü burası. Yani takım buradan başlayacak işlemeye ve sonra takımın en son gittiği noktada burası olsun. Ve geri kalan hiçbir yerde dokunmuyorum ve hesapla diyorum. Yine bana solidcam hata veriyor. Diyor ki takım belirtilmedi. Çünkü neden? Ben şu sırayı takip etmiyorum. Dolayısıyla bu şekilde hatalar almamak istiyor isem eğer sürekli şuradaki sırayı takip edeceğim. SolidWorks'ün zaten unsur ağacında da aynı şey geçerli. Mesela geçtiğimiz zaman bir parçayı da şöyle açarsak ne yapıyoruz? Biz kullandığımız her komut buraya alt alta sıralanıyor değil mi? Eğer ben şuradaki komutta işlem, hatta şöyle göstereyim. Şuradaki radius'ta işlem yaparsam bundan bir sonrakiler etkileniyor veya etkilenmiyor. Yani sizin tasarımınıza göre değişir ama yani hep şuradaki SolidCam, SolidWorks'te kullanmış olduğumuz menülerdeki komutların hepsi alt alta sıralanıyor yani. SolidCam'de de bizim yapmış olduğumuz cam'ler hep alt alta sıralanıyor. Şurada iki tane yapılmış cam var mesela. Bunlar alt alta sıralanıyor. Hep bir nizam, bir kural içerisinde gidiyor. Yani biz de burada işin özeti olarak SolidCam'deki herhangi bir komutu kullanırken hiçbir zaman şu prensipten taviz vermeyeceğiz. Her zaman buradaki sıralamayı takip edeceğiz. Yani bir kapatayım şunu.
Yani geldim buradan ben bir komuta gireceksem eğer, bu komuta girdiğim zaman ilk önce geometriden başlayacağım. Daha sonra takımı seçeceğim. Takımın işleme alanlarını, pasolarını, bakın yukarıdakileri tanımlamadığım için takım tanımlanmadı diye bana uyarı veriyor. Farkındayım zaten. Hatta bazı komutlar öyledir ki sizi yanlış yapmaktan alıkoyar. Yani sizin yanlış yapmanıza izin vermez. Bunlar da genelde 3 eksen, 4 eksen ve 5 eksen komutlarıdır. 2,5 eksen komutları biraz daha bizim elimizde olduğu için yine onlarda da var tabii. Sizin yanlış yapmanızı önleyen özellikler var. Merak etmeyin. Yani hiç SolidCam'i bilmeseniz bile oturup başına işlem yapmaya çalışsanız dahi program sizin yanlış yapmanıza izin vermeyecektir. Ne dedik? SolidCam'de tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Her zaman kural olarak bunu yapın. İlk önce geometriden başlayın. Daha sonra takımınızı belirleyin. Geri kalan parametreleri de hep şu sıralamayı takip ederek işinize devam edin. Bu sıralamayı yaptığınız sürece bütün işlerde başarılı olursunuz. Hani sıkılıp da programın başından kalkmazsınız. Dediğim gibi sıralama önemli. Umarım faydalı olmuştur. SolidCam'in çalışma mantalitesi bu çünkü. Hatta SolidCam'in değil birçok CAM programının çalışma mantalitesi böyle. Hep bir sıralama, bir kural içerisinde ilerlememiz gerekiyor. Mantık baktığın zaman mantıklı mı? Evet, bence mantıklı. Çünkü neden? Sen bir tezgah başında program yaparken ilk önce ne yapıyorsun? Hangi çapta takım kullanacaksan o takım çapına göre bir program yazıyorsun değil mi işleme merkezine? Ve bu işleme merkezine yaptığım program, hatta şöyle göstereyim. Çıkayım şuradan. Profil komutuna geldim. Şimdi geldik, biz tezgah başına program yapıyoruz. İlk önce programı nereye yapacağız? Diyorum ki aha bak şu sırayı takip edeceğim. Aha dedim, ben programı yeni diyorum. Şuradaki geometriyi şuradaki havuzu işleyeceğim diyorum. Tamam mı? Tamam. Onayladım ben bunu. Sonra bu havuza göre işleyeceğime göre ben bu havuzun çapını da biliyorum. 80 mm'ymiş. Bakın şurada altta yazıyor. Tamam, 80 mm. Sonra diyorum ki takım belirlemem lazım. Çünkü program yazıyorum ya, bu programı kaç çapında takıma göre yazmam gerekiyor. Mesela elimde 16'lık bir tane parmak freze var. Geliyorum. Takımı seçtim. Ve bu takımın çapı 16 dedim. Tamam. Takım çapımı da belirledim. Artık G kodlarımı ona göre yazabilirim. Sonra bilgisini, devir ve ilerlemesini giriyoruz. Soğutma sıvımızı falan açıyoruz. Hep bakın sıra sıra gidiyor. Sonra seviyelere geldim. Programımızı yazdık. Takımımızı belirledik. Sonra diyorum ki takıma işimin üst düzlemi, sen şuradan başlayacaksın kesim yapmaya. Ben programı ona göre yazıyorum. Sonra en son ise şu tabana kadar ineceksin. Bu tabana indikten sonra da Teknolojiye geliyorum. Sonra diyorum ki takım telafisi kullanacaksam eğer sağ mı sol mu buna karar veriyorum. Diyorum ki sol değil, demek ki ben sağ kullanmam gerekiyormuş. Çünkü sol kullanırsam dışarıda kalıyor. Sağ kullandım o yüzden. Buna da burada karar verdim. Sonra diyorum ki kabayı açıyorum. Kabada duvarda finish bırakmak istiyor musun? Yani şu duvarda işte, finish'e paso bırakacaksam bunu dedim ki 10'da 5 finish'e paso bırakacağım. Tabanda da 10'da 5 paso bıraktım diyeyim. Ve bu takımın aşağı adımlaması 1 milim 1 milim olsun. Ve ben aynı takımla finish işlemi yapmayacağım. Başka bir takımla finish işlemi yapacağım. O yüzden finish'i pasif yaptım. Güzel. Bu cepte. Sonra takımınızın burada işlem yaparken aşağı adımlama olarak bir işlem yapsın yoksa sürekli helisel olarak bir işlem yapsın. Yani şöyle vida açar gibi, diş açar gibi sürekli sarmal mı çalışsın? Buna karar veriyorsunuz. Geçiyorum. Merak etmeyin, bu opsiyonların hepsini detaylı bir şekilde eğitim setinde göreceksiniz. Sonra bağlantılara geliyorum. Diyorum ki bu bağlantılarda takımım parçama şu şekilde yaklaşsın. Yay veya teğet şekilde yaklaşsın. Diyelim ki ben yay olarak yaklaşsın. Yani şöyle ortadan gelsin, şöyle yaklaşsın ve burayı işlesin dedim. Tamam. Yaklaşma bu. Ve işi bittiği zaman geri çıkarken de yine yay olarak çıksın dedim. Varsa dördüncü ekseniniz veya divizörünüz, buradan bunların ayarlamasını yapıyorsunuz. Sonra postunuz eğer ayarlıysa buradan operatöre not bırakıyorsunuz. Mesela bazı programların içerisine yazarız ya, şöyle parantez içerisinde. Deriz ki program çap 16 takıma göre yapıldı diye not yazdım programın içerisine. Ve hesapla dediğim zaman yani artık G kodunu aldım, tezgaha attım ve gidiyor tezgah bu parçayı işliyor. Bitti. Bu kadar güzel. Yani işin özeti neydi? Hep şu sıralamayı takip ettik değil mi? Dolayısıyla tekrar söylüyorum son olarak SolidCam'in hangi komutunu kullanırsanız kullanın, şuradaki sıralamadan asla vazgeçmeyeceksiniz. Umarım faydalı olmuştur. Eğitim setimiz boyunca buradaki geometrilerin, bütün problemlerin, bütün pencerelerin, bütün şu ikonların ne anlama geldiği hepsi detaylı bir şekilde eğitim seti içerisinde anlattı. Ben Mustafa Karaca. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.